24 Mayıs 2013 Cuma. Başbakan Erdoğan'ın Beyaz Saray'da Amerika Başkanı Obama ile yaptığı görüşmenin yankıları sürüyor. Medyaya daha çok pek çok Türk dizisi gibi Orta Doğu'da büyük ilgi görmesi ve izlenmesi bekleniyor. Sevgili seyirciler, bugün stüdyomuzda dünya barışını tek hamlede sağlayacağını iddia eden bir konuğumuz var. Sayın Sosyolog Halide Kaya. Halide Hanım, hoş geldiniz. Nasıl böyle bir şey iddia ediyorsunuz efendim?
Alfabe. Hawaii'de bir bombalı saldırı. Yani hiç böyle bir haber okudunuz mu şimdiye kadar?
Hayır.
Yani
Ne oluyor ya? Pardon. Evet, çok özür dileriz. Sevgili arkadaşlar, tam olarak şu anda ne olduğu ile ilgili bir haber verebilir misiniz? Gürültüler de buraya geliyor. Üsküdar'da bir eylem olmuş zannediyorum. Bir protesto eylemi gerçekleşmiş ve pardon, evet.
tamam. Bırak, tamam.
Ve olaylar biraz çığırından çıkmış. Polis olaya müdahale etmiş.
Yapsınlar.
Peki, çok teşekkürler. Üsküdar mı? Burası Ayaz.
Yapsınlar işlerini, boş verin, bırakın, tamam.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen Taksim Meydanı'nda yayalaştırma projesi kapsamındaki çalışmalar tüm hızıyla devam ederken elektrik ve su altyapılarının yanı sıra yerden püskürtmeli biber gazı altyapısının da başarıyla tamamlandığı açıklandı. Ne oluyor ya? Sevgili seyirciler, günlerdir kamuoyunda dolaşan Türk Hava Yolları'nda grev var söylentilerinin bir türlü medyaya yansımamasının arkasından çalışan dayanışması çıktı. Medyada çalışanlarının greve destek amacıyla iş yavaşlatma kararı aldığı THY greviyle ilgili gelişmelerin bu yüzden medyaya yansımadığı öğrenildi. Biz de THY greviyle ilgili gelişmeleri iş yavaşlatma gereği yayına yetiştiremedik. Gelecek sezon yayınlayacağız. Özür dileriz. Gazı Biz Yiyoruz Derneği, kısaca Gazı Biz Yeriz der. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Haksız mıyız Mehmet Ali Bey?
Hangi konuda?
Ya şimdi yani tamam, arkadaşların hakkı var. Yani protestolarını yapsınlar. Ama anladım da yani gazı neden biz yiyoruz ya? Onu söylüyoruz yani. Bakın deminden beri burada koşturuyorlar, siz de biliyorsunuz yani.
Üsküdar'da bir protesto olayı varmış. Biraz büyümüş.
Üsküdar'da mı? Biz şu anda Ayazağa'dayız ya. Daha onların neyin protestosu yaptığını da bilmiyoruz ya. Olsaydı zaten ben bir şey demezdim. Bak vallahi bir şeyler geliyor yine ha. Bak bu ara... Yani tamam.
Merhabalar. Memur bey kolay gelsin.
Ne oluyor birader burada?
Yok yok bir şey yok. Polis çok yaşa.
Haberler.
Polis çok yaşa. Kurtar bizi polis. İşçiden, talebeden kurtar. Eyvallah, eyvallah.
Peki efendim.
Allah'a bir hareketlenme var sanki o tarafta daha bir şeyler geliyor yani. Lan anam Allah vallahi ben sana demedim mi Mehmet Ali? Polis! Polis! Fazla bizi, döv bizi. Hadi ben kaçtım hadi. Polis! Polis! Fazla bizi, döv bizi.
Spor haberleri Serhat'la
Değerli spor severler, hayli çalkantılı ve başarılı <coughs> tartışmalı bir sezon geçiren Beşiktaş önceki hafta Galatasaray maçında Trabzon'da
açıklaması yapmıştı.
yapmıştı. <coughs> Bu konu çok önemli haber.
Oh, sadece elini sürme yüzüne.
Çok önemli haber.
Yüzüne sür.
Çok önemli o haberi okumamız lazım. Trabzonspor.
Bu hafta da haberlerin sonu. Gel sevgili seyirci. Bu.